Yeni videolarımdan anında haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zil simgesine basıp oradan bildirimleri aç kutusuna tıkladıktan sonra kaydet butonuna basabilirsiniz. Ben anlatırken bile üşendim ama belki aranızdan yapan birkaç kişi çıkar. Selam Lemur severler, bugün birlikte çocukluk fotoğraflarıma bakıyoruz. Saatlerdir fotoğraf arşivini alt üst ediyorum. Bunlar böyle tabii dijital fotoğraflar da değil, böyle eski nesil işte baskılı fotoğraflar, tek tek böyle baka baka bunaldım artık. En son bir 15-20 tane falan var herhalde burada. Aradan bir 15-20 taneyi seçtim. Bunlara birlikte bakacağız şimdi. Fotoğraflara geçmeden önce çocukluğum hakkında bilmeniz gereken bir şey var. O da benim her sene evrim geçirdiğim. Yani böyle Pokemon gibi bir şeyim diyebiliriz. Yani böyle bunlar sen misin ya falan demeyin. Evet, hepsi benim. Şimdi ilk fotoğraftan başlayalım. Sanırım burada böyle 1 yaşında falanım. Daha küçük de olabilirim, emin değilim. Yanımdaki ablam, evet bir ablam var. Ablam olduğunu daha önce söylememiştim sanırım. Toplam 3 kardeşiz. Bir kardeşim ve bir ablam var. Zaten fotoğraflarda ablamı bayağı göreceksiniz. Genelde onunla fotoğraflarım. Burası sanıyorum dedemin bahçesi, neresi olduğunu hatırlamıyorum. Hatırlamamam gayet normal. Şu an evde sorabileceğim kimse de yok. O yüzden neresi olduğu konusunda emin değilim ama halimden pek memnun gözükmüyorum açıkçası. Niye bu kadar böyle beni buraya niye bıraktınız der gibi bir surat ifadem var. Bu fotoğrafta sanırım 1 yaşını geçmişim ve sarışınım. Evet, ben küçükken sarışındım. Bunu kime söylersem söyleyeyim inandıramıyorum. Ama ben küçükken sarışındım kardeşim. Alın size kanıt. Şapkam güzelmiş bu arada, Luffy şapkası. Yandaki bisiklete bayılıyorum. Bu bisiklet hala duruyor ve hala çalışır durumda. Tabii artık bu kadar iyi formda değil ama o bisiklet nedense benim için özel. Yani küçük olandan bahsetmiyorum. Büyük beyaz olan bisikletten bahsediyorum. O hala duruyor. Küçük olan ne olmuştur artık? Doğada çözülmeyecek kesin ama artık durmuyor yani. Ve sanıyorum obur olduğum tek dönem. Şu tipe bakar mısınız? Nasıl bir iştahla o biberonu tutuyorum ve yanaklar nasıl tombik tombik. Baya baya evlat olsam sevilirmişim küçükken. Yani benim böyle bir çocuğum olsa ben bunu bütün gün mıncıklarım muhtemelen. Baya sevimli bir fotoğraf. Bu fotoğrafı seviyorum. Kıyafet seçimi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Bir beden büyüğünü alalım seneye de giyer modunda böyle baya bol bir şeyler giydirmişler. Ve sanıyorum bu fotoğrafa bir sansür gerekiyor. Çünkü yiğidin malı meydandadır tarzı bir fotoğraf olmuş. Burada da küçüğüm herhalde. Yeni bir yaş falan gibi duruyor. Emin değilim. Ama atletim ve donsuz halimle yaktığım söylenebilir. Şaşkın bakışlar falan. Daha ne diyebilirim bilmiyorum. Bu fotoğraf hakkında çok konuşmak istemiyorum. Burası da sanıyorum ki dedemin bahçesi. Yanımdaki ablama benzemiyor. Ama ablam olması lazım. Niyeyse bu fotoğrafta ablamı ablama benzetemedim. Onun yanındaki de muhtemelen kuzenim Burak abimdir diye düşünüyorum ama emin olamadım ondan da, arkası dönük. Ama benim surat ifadesi bayağı güzel.
Neye şaşırmışım o kadar bilmiyorum. Fotoğraf makinesi kamera modunda gibi böyle değişik bir şey olmuş. Ve slip mayomla yaktığım bir fotoğraf. Harbi ortalığı yakıyorum yani. Diyecek bir şey yok. Six pack'im, göğüs kaslarım falan her şey ortada. Yine yanımdaki ablam. Dediğim gibi fotoğrafların çoğunda ablamla birlikteyiz zaten. Ya slip mayo bir insana nasıl bol gelebilir bilmiyorum ama bol gelmiş yani. Böyle düştü düşecek. Allah'tan düşmüş haliyle bir fotoğraf yok. Kesin düşmüştür bu ama. Burası Kumsaz bu arada. Bursa'da yaşayanlar bilir işte. Kurşunlu Kumsaz falan böyle yan yana sahil kasabaları mı diyeyim, köyü mü diyeyim öyle bir şey. O zaman da pismiş, hala pis. Bir türlü temizleyemediler. Her sene bir şeyler yapacağız deyip yapmadıkları bir yer. Bu kuzenimin sünnetinden olsa gerek, arkadaki arabaya bayılıyordum. Doğan SLX mi öyle bir şey. Böyle petrol yeşili. Bu arabayı sattığımda babam ağlamıştım baya. Hatta ablam da ağlamıştı galiba. Baya böyle günlerce üzülmüştük o araba gitti diye. Bu kediyi hiç hatırlamıyorum ama bizimkilerin söylediğine göre bir gün böyle durup dururken balkondan içeri girmiş. Birkaç gün mü birkaç hafta mı ne bizimle birlikte takılmış, yani bizim evde yaşamış. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi yine balkondan çıkıp gitmiş. Fotoğraftan aldığım kadarıyla kediye çok huzur verdiğim söylenemez. Yani burada kediler kuyruğunun tutulmasından hoşlanmaz ve ben direkt hayvanın kuyruğuna yapışmışım. O yüzden terk etmiş olmasına bir şey diyemeyeceğim. Yani hayvan kesin haklıdır terk etmek konusunda. Poz verme konusunda hiç iyi değilim yani, bu eskiden de öyleymiş herhalde. İnsan kıçını kaşırken fotoğraf çekinir mi ya? Yani burada fotoğraf çekindiğimi anlayabilecek yaştayım ve kamerayı görmüş olmama rağmen niye böyle bir poz vermişim bilmiyorum. Eğer sabah erken saatlerde çekilmiş fotoğrafsa sabahları kendime gelemediğim için normal karşılanabilir ama bilmiyorum. Evet, garip pozlar serisine devam ediyoruz. Anten kablosunu yemeye çalışırken ben. Hani orada kardan adam var, kar var, bir sürü şey var. Ama benim ilgilendiğim şey kablo yemek. Ayrıca ablamın montuna da bayıldım yani. Bak, acayip bir şey olmuş böyle geniş geniş. Ya içinde başka bir şeyler olduğu için mi öyle duruyor bilmiyorum ama çok acayip duruyor. Yanımızdaki de amcamın oğlu bu arada ve orası da sanırım bizim eski evin terası olsa gerek. Ve şapşik pozlardan devam ediyoruz. Yine ne yapmaya çalıştığımın belli olmadığı bir fotoğraf. Sanırım ayakkabı bağcıklarını düzeltmeye çalışıyorum. Arkadaki akvaryumu böyle çat pat hatırlıyorum. Babamın akvaryumuydu. Herhalde balık sevdam oradan geliyor. Hala akvaryumsuz yapamıyorum. Yani sürekli evde bir akvaryum bulunması böyle şeyim var. İlla balığım olacak yani. Ayrıca sobayı görünce de bir nostaljik oldum nedense. Üstüne böyle kolonya falan sıkıp böyle onların pofurdamasını falan izlemeyi çok seviyordum. Soba mı kursam şuraya acaba, ne yapsam? Bu sanırım ilk gösterdiğim fotoğraflardan birinin devamı ya. Hani böyle kaç yaşında olduğumu bilmiyorum falan demiştim az önce. Sanırım 1,5-2 yaşında falan varım ben burada ya. Otururken anlamamıştım ama. Yani poz yakıyor, Luffy şapkası altımda kilot falan. Gayet güzel. Bahçe sevdası. Ne çok bir şey demek istemiyorum. Bu fotoğraf çok hoşuma gidiyor nedense. O bakış böyle yanaklar falan çok hoşuma gidiyor. Yanımdaki ablam ve kuzenim. Kuzenimin doğum günü olsa gerek, fotoğrafı pek hatırlamıyorum açıkçası ama kulaklar kepçe falan böyle bayağı güzel bir fotoğraf. Yani hoşuma gidiyor bu. Ve ablamla başka bir fotoğrafımız. Yine burada yanaklar tombik. Sarışınlık yavaş yavaş gitmeye başladığı dönem sanırım.
Kuşu hatırlamıyorum. Sanırım orası bizim ev değil zaten. O koltuğu falan hatırlamıyorum. Hiç öyle bir koltuğumuz olmadı. Kuş da başkasınındır o zaman. Yani ama o yastıklardan herkeste vardı yani. O yastıkların olmadığı bir ev hatırlamıyorum ben o dönemden. Bizde de vardı. Bizim bütün sülalede de vardı. Yani o yastıklar bilmiyorum. Çok acayip bir şey onlar. Bir zamanlar baya baya yanağım varmış ya. Şu an insana hiç yanaksız bir insan olur mu ya? Yok yani, yanak yok. Şuraya bak, baya baya kocaman yanaklar var. Gıdı hala duruyor bak. Bu kadar zayıf olmama rağmen o gıdı duruyor. Bak şöyle yaptığım zaman nasıl göstereceğim bilmiyorum ama şöyle yaptığım zaman o gıdı çıkıyor hala. Ama yanaklar gitmiş. Gıdı duruyorsa yanaklar da dursun kardeşim, o yanakları geri istiyorum ben. Neyse. Şort yakıyor. O şort gerçekten yakıyor yani, ne diyeyim bilmiyorum. Ayrıca o göbeğimin üstüne kadar çekmiş olmam da ayrı bir... Neyse, bir şey diyemeyeceğim. Köpeği hiç hatırlamıyorum. Kimin köpeği falan bilmiyorum. Orada tasmalı bağlı bir köpek. Orasının neresi olduğunu biliyorum ama köpeği cidden hatırlamıyorum yani. Kimin köpeği bilmiyorum. Ve burası artık zayıflamaya başladığım dönem galiba. Bacaklar falan bayağı bir çırpılaşmış. Niye böyle bir anda zayıflamışım bilmiyorum ama. Ve zayıflıktan devam ediyoruz. Burası Mavi Mağara'ydı sanırım. Şeyde. Muğla tarafında bir yerde olması lazım. Tam hatırlamıyorum ama Mavi Mağara diye hatırlıyorum orası. Herkes denize girmişti. Ben çok korkmuştum girmeye. Ve işte kaburgalarımın falan sayılmaya başladığı yaz. Harbiden niye bu kadar zayıflamışım o ara böyle bir anda bilmiyorum. Ne yaptınız bana? Kim üzdü beni bu kadar? Bu az önceki fotoğrafla aynı seneden mi yoksa bir sene sonrası mı emin değilim, hatırlamıyorum. Ama burada yanaklarım var. Az önceki fotoğrafta yanaklarım yoktu. Bilmiyorum ama yine zayıfım. Ve geldik son fotoğrafa. Burada kardeşimle bir fotoğrafım var. Kardeşim biraz sonradan gelme olduğu için yani onunla çok fotoğrafımız yok. Böyle bu yaşlardan sonra başlıyor onunla fotoğraflarımız. Ve sanırım sarışınlığımın son senesi. İşte böyle her sene bir özelliğimi kaybetmişim. Önce yanaklar gitmiş, sonra kilo gitmiş, ondan sonra sarışınlık gitmiş. Yani Pokemon gibi işte 4. 5. evrimi olan Pokemon'lar var mı ya? Galiba sonraki nesillerde vardı işte. O sonraki nesildeki Pokemon'lar gibi her sene bir özelliğimi kaybederek devam etmişim. Ayrıca burada çok zayıf da durmuyorum ha. Acaba orada kilo almaya başladığım bu dönem mi olmuş? Neyse bilemedim işte, böyle çocukluğuma bir inmiş olduk. Tabii bir bonus fotoğrafımız da var. Bonus fotoğraf olmadan olmaz. Şu koca fotoğrafa da bir gireceğim bonus fotoğraf olarak. Bu benim sünnet fotoğrafım. Evet. Ne diyeyim bilmiyorum ama fotoğrafta kesinlikle çok mutsuzum çünkü fotoğrafçı beni sinir etmişti. Onu çok iyi hatırlıyorum yani. Fotoğrafçı beni çıldırtmıştı. Şöyle bak, böyle dur, ayaklarını yan çevir, bir ayağını öne koy, bir ayağını yana koy. Böyle ayaklarımı bile tutup adam böyle işte şu şurada dursun, bu burada dursun, kolum burada kolum gözükmüyor zaten. Kolumla niye oynuyorsun sen benim?
Neyse işte bayağı bir uğraştırmıştı beni bu surat ifadesi o yüzden. Yani böyle ne yapayım, nasıl bakayım falan diye böyle düşünürken en son böyle bir fotoğraf çıkmış. Ayrıca şapkayla birlikte de bayağı kepçe olmuşum o. İyi yöndeki evrimlerimden teki sanırım kepçeliğim gitmiş yani. Kulaklarım hala çok küçük sayılmaz ama artık kepçe değil en azından. Bu da böyle işte bir fotoğraf bitirdik. Oy. Muhtemelen arşivi biraz daha işlesem daha fotoğraflar bulurdum yani. Böyle vesikalıklarım falan da göstermek istiyordum açıkçası ama çok kurcalayamadım. Daha doğrusu üşendim. Bayağı uğraştırıyor. Birkaç yüz saatlik böyle boş vaktim olduğunda bunların hepsini aslında dijitale geçirmek lazım ama aslında baskılı fotoğraflar daha güvenli. Yani dijital fotoğraflara ne olacağı belli olmuyor. Eğer bir gün üşenmezsem ergenlik fotoğraflarımı da paylaşırım. Onların çoğu dijital arşivde ama böyle bir 30-40 GB'lık bir arşivim var öyle diyeyim işte. İçinde kaç tane fotoğraf var siz düşünün. Onların içinden ayıklaması da bayağı sürer yani. Neyse bitirelim artık bu videoyu. Bugünlük hepsi bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.